O zaman kısa bir özet yapalım. Şimdi biliyorsunuz şeyde oruç ve namazla ilgili olarak, oruçla ilgili olarak Allahü Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da diyor ki ve in kuntum ala seferin yok. Ve in kuntum meridan ev ala seferin fe'iddetun min eyyamin ukhar. Hasta ya da yolculuk halinde olursanız femen kâne minkum maridan ev ala seferin fe'iddetun min eyyamin ukhar. Sizden kim hasta ya da yolculuk halinde olursa tutamadığı günler sayısınca başka bir günlerde, başka günde oruç tutar. Tutamadığı dememizin sebebi çünkü ve antasumu hayrun lekum diyor en arkasından. Oruçlu tutmanız, yani orucu seferde de tutmanız, hastayken de tutmanız sizin hayrınızadır diyor. Burada bir ruhsat olduğu çok açık belli. Yani yolcu ve hastaların oruç tutmayabileceği ifade ediliyor. Tutmayabileceği. Yani bir ruhsat oluyor. Ama peki sefer ne kadar ya Rabbi, misafir yolculuk ne demek yani bunun tarifi nedir dediğin zaman böyle bir tarif yok. Yani ayet-i kerimede. Hastalığın da tarifi yok. Şimdi zaten bugünkü derste onu anlamaya çalıştık. Evet. İşte şeyler, zahiriler diyor ki yani örfe bakılır. Yani bir insan gerçekten bu adam yolculuğa çıktı deniyor mu? Yani darabe fil art diye ifade edilen bu kişi yolculuğa çıktı deniyorsa yolcudur. Yani bir toplulukta öyle deniyorsa öyledir.
İbn Teymiye de öyle söylüyor.
İbn Teymiye de öyle söylüyor. Başka?
Useymin. Şeyh Useymin.
Şeyh Useymin, yani bu yenilerden.
Evet, evet.
Yenilerden. Şimdi <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme baktığımız zaman bakıyoruz ki Resulullah'tan yolculukla ilgili bir tarif oradan da gelmemiş. İşte 3 günlük mesafeyi şeyler, yani Hanefiler 3 günlük mesafe diyorlar. Orada işte bir kadının 3 gün 3 gecelik bir mesafeye mahremsiz gitmesi helal değildir hadisine dayanıyorlar. Ya da işte misafir 3 gün 3 gece mesheder hadisine dayanıyorlar. Şafiiler bir gün bir gece diyorlar ama müddet için belirletmiş oldukları şey gene Hanefilere uyuyor. Halbuki o bir gün bir gecede kat edilecek bir mesafe değil o. Şia kaç gün diyordu? 10 günlük bir mesafe. Yok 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 öyle değil mi?
Mesafe.
50 kilometre.
50 kilometre.
50 gidiş geliş 50 kilometre diyor. 25 kilo, yani 25 kilometreye yakın bir yere giderse orada yolcu olur diyor ki Şia'nın söylediği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in uygulamasına tamı tamına uyuyor. Çünkü Resulullah Veda haccında Mekke-i Mükerreme'de namazlarını 2 rekat kılmış ve dönmüş cemaate demiş ki namazınızı tamamlayın, biz seferi yolcuyuz demiş. O insanlarla beraber Mekkeliler de dahil Mina'ya çıktığı zaman Mina'da 5 vakit namaz kılmış. Orada hiç kimseye dememiş ki etimmu salatekum fe inna kavmun sefrun dememiş. Siz namazınızı tamamlayın, biz yolcuyuz dememiş. Ve Arafat'ta da Mekkeliler namazlarını kasretmişler. Dolayısıyla Mekke'den Arafat'a kadar işte 25-30 kilometre civarında bir mesafe var. Ondan geri dönüyorlar. İşte Şia diyor ki gidiş geliş 8 fersah değil mi? 8 fersah olursa namaz kısaltılır diyor. Peki bu burada bir sonuç olarak Resulullah'tan bu konuda bir tarif gelmemiştir. Bir de Ali radıyallahu anh bir uygulamasını hatırlıyorum şeyde, Kufe'de. Sen rastladınız mı ona? Sizde var mı? Şeyde. Şimdi <clears throat> ama şimdi şu anda hatırladım. Bir hata edebilirim. Gördüğünüz yerler varsa şey yapın. Çünkü çok eski bir bilgi bu. Şey yapıyor. Kufe'den bir yere gidiyor. O yerin adı neyse şimdi yanlış telaffuz edebilirim. Z ile başlıyordu ama şey yap. Bir yere gidiyor, akşama da geri dönüyor. Gidişte ve dönüşte namazlarını kasrediyor. Yani böyle bir rivayet daha var şeyde. Hatırladın mı o rivayeti? Evet, tamam. Şimdi <clears throat> bu bir. İkincisi, gittikleri yerde kaç gün kalırlarsa şey yaparlar, seferi sayılırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veda hacında <clears throat> Mekke-i Mükerreme'de 4 gün kalmış ama bir girişi var, bir de çıkışı var. Yani 4. gün sabah Mina'ya hareket ediyor. Girdiği günü saymazsanız 3 gün oluyor. Dolayısıyla İmam Şafii, İmam Malik diyor ki bir yerde bir insan 3 gün kalmaya niyet ederse seferidir. 4 ve daha fazla kalmaya niyet ederse mukimdir, seferi değildir. Ve ona hükümler ona göre bina edilir diyor. Şimdi Hanefiler az önce işte Fatih şey yaptı, 15 gün diyorlar. İşte 15 günü de değişik bir İbn Abbas'ın bir rivayetine değil mi? İbn Abbas ve İbn Ömer'den gelen bir rivayete dayandırıyorlar ama o rivayet Hanefi kitapları dışında yok. Yani bunlar benim eskiden beri dikkatlerimi çekiyor. Bazen mezhebin ana görüşünü oluşturan hadislere bakıyorsunuz. Diyorlar ki Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme keze. Resulullah şöyle dedi diyorlar. Kim rivayet etti? Kimden aldınız? Hangi kaynak? Bulamıyorsun. Yok. İşte bu da olmayanlardan bir tanesi.
Şimdi yani hiçbir dayanağı yok. Şimdi bazıları diyor ki efendim Ebu Hanife'den sen daha mı iyi biliyordun falan. Bu Ebu Hanife'den daha iyi mi biliyordun meselesi değil. Ebu Hanife'nin, İmam Muhammed'in, Ebu Yusuf'un sözlerinin delillendirilmesi onlar tarafından yapılmamış. Yani Ebu Hanife efendim şu şöyledir dedi çünkü Allah şöyle demiştir, Resulullah böyle demiştir ifadesi ta çok sonraları Cessas zamanında ve Serahsi zamanında yapılmış. Onların zamanında da zaten hadisler yazılmıştı. Eğer siz o hadisleri delil getiren sizsiniz. Ebu Hanife değil, şey değil yani. Onların görüşlerini kuvvetlendirmek öyleyse siz mecbursunuz bu hadislerin kaynağını vermeye. Onu da göremiyoruz. Mesela onlardan en önemlisini söyleyeyim size. Şey yaparlar. İşte Gâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem el vudu min kulli demin sâilin. İşte Resulullah demiştir ki akan her kandan dolayı abdest almak gerekir. Nerede? Ne Mebsut ve Bedayü Sanayinin dışına çıktım hiçbir yerde yok. Kardeşim yani kusura bakmayın da siz çok sonralar yazılmış bir kitapsınız. Yani bunun kaynağını söylemeniz lazım. Ondan sonra da Hanefiler işte efendim şu kadar kan mı bozar abdesti, bu kadar kan mı bozar? Kan abdesti bozmaz kardeşim. Yani bunun Hanefilerin dayandığı bir delilleri yok. Yani bunu bu şekilde yapıyorlar. <clears throat> Peki gittiği yerlerde kalma konusu da bu şekilde. Bir kadın mahrem olmadan ne kadar bir mesafeye gidip gelebilir? Biliyorsun hac zamanı geldiğinde bu problem olur. Mesela Şafiiler der ki üç kadın bir araya gelir de güvenliklerini sağlarlarsa gidip ve farz olmak şartıyla farz hacca. Gerçi onlar da umre de farz grubuna girer. Gidip gelebilirler der. Ama Hanefiler illa işte 3 gün 3 gecelik mesafe olduğu zaman mutlaka mahrem olması lazımdır derler. Bir hadis-i şerife dayanırlar. Hadis-i şerif sahih. Ama <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha sahih olan bir hadis var. O da işte Hire olayıyla ilgili Adi İbni Hatim hadisi. İşte Hire'den bugün işte Bağdat'ın bir şeyi, semti. Oradan Resulullah diyor ki <clears throat> bir kadın tek başına gidip hacca gidip gelecek ki 2000 kilometrelik bir yol. Adi İbni Hatim ve bunu gördüğünü söylüyor. Demek ki esas mesele güvenliğin sağlanmasıdır. Evet, şimdi öyle bir özetledikten